Arkadaşlar merhaba. Bugün otuz bir Temmuz Perşembe. Hepinize iyi günler. Gün ortası şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi yeni açıklanan bilançolarla beraber kurumların hisselerle ilgili hedef fiyat paylaşımları var. Bugün de hedef fiyat paylaşan kurumlar var. Hepsini sizlerle video içerisinde paylaşacağım. Öncelikle arkadaşlar Onur Yüksek Teknoloji'nin bugün yeni iş ilişkisi haberi paylaşıldı. Burada açıklama şöyle. Milli Savunma Bakanlığı Askeri Fabrikalar Genel Müdürlüğü tarafından hava savunma telsiz ağı sistemlerine yönelik olarak malzeme tedariği ile bakım, onarım, idame ve hizmet alımı kapsamında sunmuş olduğumuz teklifin kabul edildiği tarafımıza bildirilmiştir. Bu sözleşme kapsamında firmamız tarafından üretilen ve ülkemizin askeri hava sahasının yönetiminde kullanılan hava savunma telsiz ağı sistemlerine yönelik olarak Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na üç yıl süreli ve iki yıl uzatma opsiyonlu olmak üzere toplam beş yıl boyunca yedek parça temini, bakım ve onarım hizmetleri, mühendislik desteği, eğitim hizmetleri, siber güvenlik ve ilgili yazılım geliştirme hizmetleri sağlanacaktır. İmzalanan sözleşme götürü bedel şeklinde olmayıp teslim edilecek ürün ve hizmetler düzenli hak edişlerle imzalanan birim fiyatlar üzerinden faturalandırılacaktır. Yani bu şirkete baktığımda bugün yüzde üçün üzerinde yükselişteydi arkadaşlar. Yine Hareket Proje'nin bir özel durum açıklaması var. Burada sponsorluk anlaşması hakkında. Burada açıklama şöyle: şirketimiz dünyanın en büyük petrol ve gaz projelerine ev sahipliği yapan Al Dhafra bölgesinin futbol takımı olan Birleşik Arap Emirlikleri Pro Lig takımlarından Al Dhafra Futbol Kulübü ile bir yıllık sponsorluk anlaşması imzalamıştır. Bu işbirliğiyle dünyanın en büyük petrol ve gaz projelerine ev sahipliği yapan Al Dhafra bölgesindeki marka görünürlüğümüzün ve stratejik varlığımızın artırılması hedeflenmektedir denmiş. Odine Solüsyon'un yeni iş ilişkisi haberi bugün paylaşıldı. Burada açıklama şöyle: şirketimiz küresel iletişim teknoloji liderlerinden Nokia'nın veri merkezi çözümleri, ağ sanallaştırma teknolojileri ve bulut altyapılarına yönelik gelişmiş ürün portföyünün dağıtımını içeren Nokia İş Ortağı programına dahil olmuştur. Bu program kapsamında Nokia'nın geniş ürün portföyü ile şirketimizin teknik uzmanlığı ve entegrasyon deneyimi bir araya getirilerek müşterilerimize en iyi çözümlerin sunulması hedeflenmektedir. Nokia İş Ortağı programı çerçevesinde Türkiye ve global ölçekte dijital altyapı projelerine katkıda bulunmak üzere ortak çözümler geliştirilmesi planlanmaktadır. Bu süreçte müşterilerimize uçtan uca hizmet sunulması ve teknik entegrasyon süreçlerinde işbirliği yapılması öngörülmektedir denmiş. Bloomberg'deki haber başlıklarını da sizlerle paylaşacağım. Dış ticaret açığı yılın ilk yarısında elli milyar dolara yaklaşmış. Türkiye Haziran ayında ihracat yirmi milyar beş yüz on beş milyon dolar, ithalat ise yirmi sekiz milyar altı yüz seksen sekiz milyon dolar olarak açıklandı. Dış ticaret açığı Haziran ayında yüzde otuz sekiz nokta sekiz artarak sekiz milyar yüz yetmiş üç milyon dolara yükselmiş. İhracatta Almanya, ithalatta Çin ilk sıradaymış. Haziran ayında ihracatta ilk sırayı Almanya aldı. Almanya'ya yapılan ihracat bir milyar yedi yüz yirmi sekiz milyon dolar olurken bu ülkeyi sırasıyla bir milyar iki yüz altmış altı milyon dolar ile Birleşik Krallık, bir milyar yüz doksan yedi milyon dolar ile A B D, bir milyar yetmiş milyon dolar ile İtalya, sekiz yüz doksan milyon dolar ile Fransa takip etti. İlk beş ülkeye yapılan ihracat toplam ihracatın yüzde otuzunu oluşturmuş. İthalatta da Çin ilk sırayı aldı. Haziran ayında Çin'den yapılan ithalat üç milyar sekiz yüz otuz bir milyon dolar olurken bu ülkeyi sırasıyla üç milyar üç yüz on altı milyon dolar ile Rusya Federasyonu, iki milyar altı yüz doksan sekiz milyon dolar ile Almanya, bir milyar dört yüz altmış sekiz milyon dolar ile A B D ve bir milyar yüz on yedi milyon dolar ile İsviçre izledi. İlk beş ülkeden yapılan ithalat toplam ithalatın yüzde kırk üç nokta üçünü oluşturuyormuş. Çin ithalatta birinci, Rusya ikinci, Almanya üçüncü sırada. Yine haber başlığında yıllıklandırılmış turizm gelirleri altmış üç milyar dolara dayandı. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre turizm geliri ikinci çeyrekte on altı nokta üç milyar dolar oldu. Son dört çeyrek itibariyle turizm geliri altmış iki nokta dokuz milyar dolara çıktı. Böylelikle yıllıklandırılmış turizm gelirinde rekor seviye kaydedilmiş. Yine Trump'ın vergi hamlesiyle bakır fiyatları çakıldı. Trump'ın bakır ithalatına yüzde elli gümrük vergisi getirme kararının ardından COMEX'te bakır vadeli işlemleri yüzde yirmiden fazla düşüş yaşamış. Şirket haberlerinde Türkiye İş Bankası bugün, e, finansallarını açıklayacağı tarihi paylaştı. İş Bankası'nın finansalları beş Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde KAP'ta açıklanması planlanıyor. Yine Kristal Kola'nın kar payı dağıtım haberi bugün paylaşıldı. Kristal Kola kar payı ödemesi yapmayacakmış arkadaşlar. Bir de kurumların hisselerle ilgili hedef fiyat seviyelerini sizlerle paylaşacağım.
Bir de haberlerde şöyle bir başlık var. Türkiye ile Katar arasında imzalanan Ticaret ve Ekonomik Ortaklık Anlaşması bir Ağustos'ta yürürlüğe girecekmiş. Şimdi hisse değerlendirmesinde Ziraat Yatırım Tüpraş için hedef fiyatı iki yüz otuz T L, tavsiyesini al olarak korumuş. Yine hisse değerlendirmesinde Tera Yatırım Garanti B B V A için hedef fiyatı yüz doksan dokuz T L, tavsiyesini endeks üstü getiri olarak korumuş. Kur korumalı mevduat hesaplarında da düşüş sürüyor. beş yüz milyar T L'nin altına inmiş arkadaşlar. K K M'den çıkan para şu aşamada faizler yine yüksek. Belki bir miktar yine faize girer ama borsamız için tabii ki K K M'deki çıkış bence olumlu arkadaşlar. Yine hisse değerlendirmesinde Oyak Yatırım, Yapı Kredi için hedef fiyatı otuz beş T L yetmiş iki kuruş olarak korudu. Tavsiyesini endeks üstü getiriden endekse paralel getiriye indirmiş. Yine hisse değerlendirmesinde Garanti B B V A Yatırım, Yapı Kredi için hedef fiyatı kırk T L'den kırk sekiz T L otuz kuruşa yükseltmiş. Tavsiyesini de endeks üstü getiri olarak korumuş. Yine hisse değerlendirmesinde H S B C Yatırım Ford Oto için hedef fiyatı yüz otuz T L, tavsiyesini al olarak korumuş. Yine Alnus Yatırım Ford Oto için hedef fiyatı yüz otuz dört T L'den yüz otuz iki T L seksen üç kuruşa düşürmüş. Tavsiyesini de al olarak korumuş. Yine Şeker Yatırım Tüpraş için hedef fiyatı yüz doksan iki T L yirmi yedi kuruştan iki yüz otuz yedi T L seksen kuruşa yükseltmiş. Tavsiyesini de al olarak korumuş. Yine hisse değerlendirmesinde Oyak Yatırım Garanti B B V A için hedef fiyatı yüz yetmiş sekiz T L'de tutmuş. Tavsiyesini de endekse paralel getiri olarak korumuş. Şeker Yatırım Ford Oto için hedef fiyatı yüz kırk üç T L, tavsiyesini al olarak korumuş. Yine H S B C Türk Telekom için hedef fiyatı elli sekiz T L, tavsiyesini tut olarak korumuş. Yine H S B C Turkcell için hedef fiyatı yüz kırk T L'den yüz otuz beş T L'ye düşürmüş. Tavsiyesini de al olarak korumuş. Yatırım Finansman Garanti B B V A için hedef fiyatı yüz doksan beş T L'den iki yüz yirmi dört T L'ye yükseltmiş. Tavsiyesini de endeks üstü getiri olarak korumuş. Yine hisse değerlendirmesinde Tera Yatırım Ford Oto için hedef fiyatı yüz elli dokuz T L kırk kuruştan yüz kırk T L yetmiş kuruşa düşürmüş. Tavsiyesini de ağırlığını artır olarak korumuş. Yine İş Yatırım Ford Oto için hedef fiyatı yüz elli yedi T L yetmiş sekiz kuruş, tavsiyesini al olarak korumuş. Yine Tera Yatırım Garanti B B V A için hedef fiyatı yüz doksan dokuz T L, tavsiyesini ağırlığını artır olarak korumuş. Bu sabah Yapı Kredi Bankası finansallarını açıkladı. Yapı Kredi Bankası payları bilanço sonrasında güne yüzde sıfır nokta yetmiş iki artıda başlamış arkadaşlar. Yine Garanti B B V A payları da bilanço sonrası güne yüzde sıfır nokta yetmiş artıda başlamış. Ford Oto payları da bilanço sonrası güne yüzde sıfır nokta elli iki artıda başlamış. Yine hisse değerlendirmesinde G C M Yatırım Akbank için hedef fiyatı doksan yedi T L olarak belirlemişler arkadaşlar. Yine Ak Yatırım Ford Oto için hedef fiyatı yüz elli iki T L'den yüz altmış dört T L'ye yükseltmiş. Tavsiyesini de endeks üstü getiri olarak korumuş. Yine Deniz Yatırım T S K B için hedef fiyatı on yedi T L yirmi kuruştan yirmi T L otuz kuruşa yükseltmiş. Tavsiyesini al olarak korumuş. Yine Deniz Yatırım Garanti B B V A için hedef fiyatı yüz kırk sekiz T L yirmi kuruştan yüz seksen bir T L altmış kuruşa yükseltmiş. Tavsiyesini de al olarak korumuş. Yine hisse değerlendirmesinde Garanti B B V A Yatırım Ford Oto için hedef fiyatı yüz kırk sekiz buçuk T L, tavsiyesini endeks üstü getiri olarak korumuş. Yine Oyak Yatırım Ford Oto için hedef fiyatı yüz kırk T L, tavsiyesini endeks üstü getiri olarak korumuş. Yine Ak Yatırım Garanti B B V A için hedef fiyatı yüz kırk yedi T L otuz kuruştan yüz seksen T L'ye yükseltmiş. Tavsiyesini de endeks üstü getiriden nötre indirmiş. Yine Marbaş Menkul Yapı Kredi Bankası için hedef fiyatı otuz dokuz T L elli bir kuruş, tavsiyesini al olarak korumuş. Yine Deniz Yatırım Ford Oto için hedef fiyatı yüz otuz dokuz T L on kuruş, tavsiyesini al olarak korumuş. Yine Vakıf Yatırım Ford Oto için hedef fiyatı yüz kırk bir T L'den yüz elli T L'ye yükseltmiş. Tavsiyesini al olarak korumuş. Yine Vakıf Yatırım Garanti B B V A için hedef fiyatı yüz yetmiş bir T L'den yüz doksan sekiz T L'ye yükseltmiş. Tavsiyesini al olarak korumuş. İş Yatırım'da T S K B için hedef fiyatı on sekiz T L yetmiş kuruştan yirmi iki T L'ye yükseltmiş. Tavsiyesini al olarak korumuş. Gedik Yatırım Ford Oto için hedef fiyatı yüz on sekiz T L otuz iki kuruş, tavsiyesini endekse paralel getiri olarak korumuş. İş Yatırım'ın Garanti B B V A için hedef fiyatı yüz altmış T L'den iki yüz beş T L'ye yükseltmiş. Tavsiyesini al olarak korumuş. Yine İntegral Yatırım Ford Oto için hedef fiyatı yüz yirmi dokuz buçuk T L'den yüz kırk bir T L'ye yükseltmiş.
Yine Yapı Kredi Yatırım Garanti B B V A için hedef fiyatı yüz kırk altı T L tavsiyesini al olarak korumuş. Marbaş Menkul'de Garanti B B V A için hedef fiyatı iki yüz altı T L yirmi üç kuruş tavsiyesini al olarak korumuş. Yine Marbaş Menkul Martı Gayrimenkul için hedef fiyatı üç T L yirmi kuruş tavsiyesini al olarak korumuş. Yine hisse değerlendirmesinde H S B C Yatırım Garanti B B V A için hedef fiyatı iki yüz T L tavsiyesini al olarak korumuş. Evet, en son paylaşılan hedef fiyatlar böyle. Hedef fiyatları da bilançolar gibi atlamadan sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. En azından haberimiz olsun. Kurumlar hisselerle ilgili hangi hedef fiyatları paylaşıyorlar. Bugün Almanya'da enflasyon rakamları açıklandı arkadaşlar. Almanya'da tüketici fiyatları Temmuz'da yüzde sıfır nokta üç artmış arkadaşlar. Almanya'da TÜFE yüzde sıfır nokta üç olarak açıklandı. Almanya'da TÜFE yıllıkta da arkadaşlar yüzde iki, aylıkta yüzde sıfır nokta üç artmış. Yıllıkta da artış yüzde iki arkadaşlar. Almanya'da enflasyon yüzde iki. Oldukça düşük bir enflasyon var. Zaten Avrupa e, bu konuyu çözmüş arkadaşlar. Yani enflasyonu kontrol altına almışlar. İnşallah biz de bu rakamları bir gün görürüz. E, şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.